Bu e, A D L B yapma nereden geldi abi?
İnternette gördüm.
Bir de böyleleri var başımızda.
Kanka W atıyorsun ya sağa sola sürekli.
Evet.
Adam yakalayamıyor seni bak. İzle mesela.
Atak speed de sağ, tazeleniyor mu o? Nasıl oluyor?
Şurada şey var.
Kanka Hero'nun götü başı ayrı oynuyor. Bak adamı altmış vura vura kestim mesela şu an.
Jax aşağı iniyor. Senin acım yapma yavrum ya.
Dedom geldim.
Ben değilim, senin öldü. İyi çıktı. Abi şunun ultisi yok. Ignite yok.
Abi çok iyi oynuyorum ya.
Jax bendeydi.
Abi bot
Bot orospu çocuğu gelmiş benim lane'imi bozuyor. Oğlum siktir git ya.
çok fena oynadık ya. Oyun cici ya. yirmi beşe altı ne oğlum?
Bir sonraki götümü sikilecek garanti.
Ha?
Bir sonraki oyun diyorum götümüz banko sikilecek garanti.
Kesin kesin. Sen biliyorsun biz plat sikiciyiz kardeşim. Abi Balyo niye şeye gitsin? Gerçi evet şu an onu yapması daha mantıklı. Doğru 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 doğru. Tedom be. Oğlum sen ne vuruyor lan?
Mekana bir girişimiz var abi. Bir de çıkışımız.
Geldim ise dostum yüzün gü- Ahmet de sağa sola koşuyor daha.
<laughs> Şey gidiyor, Syndra'ya gidiyor, ona kudurdu. beş canı var Syndra'nın.
Ha. Uf.